Değerli Akit TV izleyicileri, Akit TV ekranlarından Eğitim Atlası programından hepinize selamlar, saygılar, hayırlı günler diliyoruz. Yine bir programda sizlerle birlikteyiz. Malumunuz tercih dönemindeyiz ve bizler de ülkemizin güzide eğitim kurumlarını, üniversitelerimizi hem öğrencilerimize hem siz değerli ailelerimize yakından tanıtmak üzere programlar yapıyoruz. Bugün yine çok değerli bir eğitim kurumumuzu Bitlis Eren Üniversitesi'ni yakından tanıyacağız ve stüdyo konuğumuz Bitlis Eren Üniversitesi Rektörü Sayın Profesör Doktor Necmettin Elmastaş hocamız. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sağ olun. Teşekkür ediyorum.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Çok sağ olun. Teşekkür ediyorum.
Sizler de sağ olun. Bitlis'ten kalktınız, ayağınızın tozuyla stüdyomuza geldiniz. Çok teşekkür ederiz öncelikle. Hocam sizi kısaca bir tanıyalım. Kamuoyu tanıyordur ama izleyicilerimiz de Necmettin Elmastaş rektörümüz kimdir?
Evet.
Şöyle kısaca bir özgeçmişinizi dinleyelim. Buyurun.
Evet, ben Bitlisliyim. Bitlis'in Ahlat ilçesindenim.
Hı hı.
İlk ve ortaokulu Ahlat'ta, liseyi Bitlis Öğretmen Lisesi'nde okudum. Üniversiteyi Uludağ Üniversitesi'nde lisans programını orada tamamladım. Yüksek lisans ve doktoramı Marmara'da tamamladım. Aynı zamanda asistanlık yaptım doktora sürecinde Marmara Üniversitesi'nde.
Marmara Üniversitesi'nde. Hı hı.
Daha sonra Harran Üniversitesi'ne öğretim üyesi olarak geçtim. 2021 Şubat ayında da Harran Üniversitesi'nde öğretim üyesi iken Bitlis Eren Üniversitesi'nde rektör olarak atandım.
O zaman yaklaşık 2 yıllık bir yönetim rektörlük göreviniz var.
Evet, 2 yıllık bir dönemimiz oldu.
Tabii üniversiteniz yeni bir üniversite değil mi? Kaç yılında kuruldu?
2007 yılında kurulan bir üniversiteyiz.
2007.
Aslında her ile üniversite projesi kapsamında Cumhurbaşkanımızın vizyonuyla o dönem kurulan ve şu anda 16 yıllık bir geçmişi olan bir üniversiteyiz.
Hı hı.
Aslında genç ve aynı zamanda hızla gelişen bir üniversiteyiz.
Evet. Peki bu yeni olma şeyine rağmen, durumuna rağmen atılımlar hızlıca devam ediyor. Çok sayıda öğrenciniz var. Öğrencileriniz ne kadar ve hangi programlar, hangi fakülteler var? İsterseniz buralarla başlayalım.
Kısaca oradan bahsedeyim ben.
Buyurun.
Üniversitemiz az önce ifade ettim 2007 yılında kuruldu.
7'de.
Kurulduğu zaman 3 fakültesi vardı. Tabii daha önce 100. Yıl Üniversitesi'ne bağlı bazı meslek yüksek okullarımız vardı.
Hı hı.
Şu anda 6 fakültemiz var. 9 meslek yüksek okulumuz var. 2 lisans düzeyinde yüksek okulumuz var. 1 lisansüstü eğitim enstitümüz var. 16 araştırma uygulama merkezimiz var. Biz bu akademik birimlerle eğitim öğretim faaliyetlerimizi sürdürüyoruz. Öğrenci sayımız 12 bine yaklaşan bir öğrenci sayımız var.
Yak.
Tabii bunların içerisinde lisansüstü 1000 civarında lisansüstü öğrencimiz var. Yüksek lisans doktora programlarına devam eden.
Hı hı.
Bir de ben atandığım zaman 35 civarında bir yabancı uyruklu öğrencimiz vardı.
Hı hı.
Şu anda 450 civarına onu çıkardık ve hedefimiz, evet sayımız önemli, biliyorsunuz hem Türkiye'nin bu anlamda bir vizyonu var.
Oo. 2 yılda 10 katına çıkarmışsınız. Maşallah. Bu çok önemli çünkü yabancı öğrenci.
İşte 200 YÖK Başkanımızın da yine desteğiyle %10 kadar alabiliyoruz.
YÖK'ün de destek.
Yani %10'a kadar üniversitelerde yabancı uyruklu öğrenci olsun isteniyor. Dolayısıyla bizim de hedefimiz aslında bu sayıyı 1000 civarına çıkarmak. Yani 12.000 civarında öğrencimiz var.
İnşallah.
Bunun yaklaşık %10'una kadar bu sayıyı çıkarmak zannedersem bu sene sonuna doğru, belki ocağa doğru belki bu sayıyı yakalayacağız. Çünkü başvurular çok bu sene özellikle. Bizim 455 civarında bir kontenjanımız var.
Onun sınavları da bu aralar oluyor herhalde.
Tabii bu şu anda devam ediyor. 450 civarında kontenjanımız var. Zannedersem dolacak. Onun için hani bu 400, 450 ise 900 civarına çıkacak diye bekliyoruz.
Peki Sayın Rektörüm, bu yıl hangi fakültelerde, hangi programlarda öğrenci alacağız? Tabii hepsini saymak çok zordur ama öne çıkan başlıklar neler bu noktada?
Bizim yeni açtığımız bazı programlar var. Mevcut programlarla birlikte işte <clears throat> Fen Edebiyat Fakültemizin işte 7 bölümü var. Bu sene yeni 2 bölüm açtık. Sanat Tarihi bölümü ve Arap Dili ve Edebiyatı bölümü. Onlara ilk defa öğrenci alıyoruz.
Hı hı.
Mühendislikte 3 programımız var. Onlar da devam edecek. Ve diğer güzel sanatlar, İslami ilimler,
Güzel Sanatlar Fakültesi var.
Güzel Sanatlar Fakültemiz var. 3 programa da öğrenci alıyoruz.
Hı hı.
İşte sinema, TV, resim bölümü ve geleneksel Türk Sanatları bölümü.
Bunlar çok önemli aslında.
Bunlar zaten öğrenci alıyor birkaç yıldır. Yine lisans düzeyinde yüksek okullarımızdan bahsetmiştim. Beden Eğitimi ve Spor Yüksekokulumuz şu anda bir program var. Bizim 3 programı da aktif etme çalışmalarımız devam ediyor ve bir yıl içerisinde fakülteye dönüştürmeyi de düşünüyoruz. Spor Bilimleri Fakültesi.
Hı hı.
Çünkü Bitlis'te karşılığı olan bir alan, mutlaka fakülte yapmamız gerekir diye düşünüyoruz ve çalışmalarımız devam ediyor. Ahlat'ta bizim yine lisans düzeyinde bir yüksek okulumuz var. Kanık Uygulamalı Bilimler Yüksek Okulumuz var.
4 yıllık.
4 yıllık. Orada 2 program var. Turizm işletmeciliği programı ile gastronomi ve mutfak sanatları programları aktif devam ediyor. 2 yıllıklarda özellikle Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu'nda Türkiye'nin her yerinden öğrenci alıyoruz. Yeni programlar da ilave oldu. Diğer MYO'larda da aynı şekilde yeni bir meslek yüksekokulu bu sene. Biz geçen sene açtık. OSB Meslek Yüksekokulumuzu açtık. Bu sene de iki programla ilk defa öğrenci alıyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla özellikle sanayi için ihtiyaç olan ara eleman ya da teknik eleman yetiştirmek üzere böyle bir ihtiyaçtan kaynaklı bir yüksek okulumuzu da kurduk ve bu sene onu da aktif ediyoruz. Bir de lisanstan bahsederken bahsetmemiz gereken diğer bir fakültede Sağlık Bilimleri Fakültemiz. 3 bölümümüz vardı.
Sağlık bilimi.
Bu sene yine 2 bölüm ilk defa öğrenci alacak. Ebelik bölümüyle fizyoterapi bölümü. Bunlar da önemli. Bölge için çok önemli.
Tabii.
İlk defa bunlara da öğrenci alacağız. Dolayısıyla yeni programlar hem MEYO'larda hem fakültelerde bir 400 civarında yeni bir kontenjan ortaya çıktı. Dolayısıyla öğrenci sayımız bunlarla birlikte 12.000 civarında bir öğrenci sayımız olacak.
12.000 civarında. Fakülteleri tekrar bir sıralayalım isterseniz. Mühendislik fakültesi var. İslami ilimler, güzel sanatlar, fen edebiyat, sağlık, İktisadi ve idari bilimler.
İslami ilimler, güzel sanatlar, fen edebiyat, sağlık bilimleri, İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi.
Aslında baktığımızda belli bir çerçevede, bir mantıkta kurulmuş bir fakülte şeyi değil mi hocam? Yani peki ileride açmayı düşündüğünüz tıp gibi veya diş hekimliği, bunlarla ilgili düşünceleriniz de var mı? Çünkü daha 2 yıllık bir görev süreniz var.
Evet, bizim şu anda 6 fakültemiz var. Aslında biz fakülte sayımızı ben 4 yıllık bir süre içerisinde kendi dönemim itibariyle 8'e çıkarmayı planlıyoruz. Şu anda geçen sene Sağlık Bilimleri Fakültemizi açtık. Sayımız 6 şu anda. Beden Eğitimi ve Spor Yüksekokulumuza fakülteye dönüştürmeye çalışıyoruz. Yani Spor Bilimleri Fakültesi ile birlikte 7. olarak bu fakültemizi düşünüyoruz. Ve Tıp Fakültesi tabii bizim en fazla istediğimiz fakültelerden birisi. Bitlis'te hem Sağlık Hizmetleri MEO hem de Sağlık Fakültesi iyi durumda. Bir altyapımız var, laboratuvarlarımız çok iyi. Özellikle Sağlık Bilimleri Fakültesi'nde hem akademik personel anlamında hem donanım, laboratuvar anlamında aslında bizim bir hazırlığımız var. Ve biz buradan da yararlanarak eğer tıp fakültesi kurulursa kısa bir sürede biz toparlayabileceğimizi düşünüyoruz tıp fakültesini ve araştırma hastanesini.
İnşallah.
Halihazırda üniversitemizin hemen yaklaşık 2 kilometre ilerisinde büyük bir hastane var. 550 yataklı bir hastanemiz var. Şu anda onun afile çalışmaları devam ediyor. Eğer tıp fakültesi izni alabilirsek ki müracaatımız var. YÖK Başkanımızla görüştük, müracaatımızı yaptık. Bekliyoruz şu anda. Eğer izin verilirse Eren Holding tarafından da morfoloji binası veya binaları, laboratuvarları, bütün donanımlar da onlar tarafından karşılanacak. Dolayısıyla aslında eğer biz
Eren Holding Bitlisli bir firma, hayırsever bir firma.
Bitlis'i bir aile, bir aile, bir aile ve Bitlis
Üniversitede de Eren ismi var.
ismini oradan alıyor.
Yani o holding üniversitenin kuruluşuna katkıda bulunan bir holding.
Tabii ki ondan, evet, ismini oradan alıyor üniversitemiz.
Teşekkür edelim buradan. Hamisi gibi yani.
Evet, üniversitemize kurulduğundan beri bu isim
Şeye benzettim biraz, Abant İzzet Baysal'a.
ona benziyor ama daha fazla destekleri var. Onu söyleyeyim.
Öyle mi?
Şu anda hala devam ediyor.
Sağ olsunlar.
Yani bu son 2 yılda da özellikle bizim bazı eksiklerimizi, binalarımızın, o fiziki mekanların onarımı vesaire, yeniden inşa edilen binalar var.
Sağ olsunlar. Çok önemli.
Büyük destekleri var. Tıp Fakültesi binası, morfoloji binasını da taahhüt ediyorlar. Dolayısıyla şunu demek istiyorum. Eğer Tıp Fakültesi izni verilirse Bitlis Eren Üniversitesi'ne, hastane hazır gibi, zaten kurulmuş bir hastanemiz var.
İnşallah.
Morfoloji binası da Erenler tarafından yapılırsa aslında devletin hiç bir maliyeti olmadan bir fakülte kazanmış olacağız.
İnşallah.
Bu fakülte üniversiteyi geliştirecek bir fakültedir. Tıp fakültelerinin böyle bir özelliği var.
Kesinlikle, kesinlikle.
Ama aynı zamanda şehri dönüştüren fakültelerdir.
Kesinlikle.
Sağlık hizmeti anlamında da ciddi bir ihtiyaç var. Şu an Bitlis'te 360 bin nüfusu var. Çevresinde diğer illerle birlikte, yakın ilçelerle birlikte aslında 1 milyona hitap eden bir merkezdeyiz biz. Dolayısıyla kurulduğunda burada büyük bir açığı dolduracak. 100. yıl Dicle Üniversitesi'ndeki araştırma hastanelerinde çoğu zaman yer olamıyor. Dolayısıyla bu olsa onların yükünü de hafifletmiş olacak ve Bitlis'e araştırma hastanesi anlamında aynı zamanda büyük bir sağlık hizmeti de sağlanmış olacak bu vesileyle.
İnşallah. Peki Sayın Rektörüm, şimdi üniversitenizin kampüs imkanları, fiziksel altyapısı, öğrencilerin sosyal yaşamı hakkında biraz bilgi alalım. Geniş bir kampüs müdür? Rahatça ulaşım mümkün müdür ve içinde yaşam nasıl Bitlis Eren Üniversitesi'nin?
Kampüsümüzün bulunduğu yer aslında Bitlis-Tatvan arasında bir konumda yer alıyor. Bitlis şehri aslında şu an kampüsü çevrelenmiş durumda. Aslında şehir içinde kaldık. Yani ilk kurulduğunda sadece bir kampüs alanı vardı. Ama şu anda etrafında yeni konut alanlarıyla şehir içinde kaldı. Tabii tam yol üzerinde yer alıyor. Ana yol üzerinde. Güneydoğu'dan gelen, İran'a giden, Kafkasya'ya giden yol üzerinde yer alıyor. Diğer taraftan Van tarafından İran'dan Orta Anadolu'ya giden yolun da kavşağında aslında tam bir kavşak noktasında yer alıyor bizim üniversitemiz.
Kavşakta.
Tatvan'a 10 kilometre, yine Bitlis merkeze 10 kilometre mesafede. Dolayısıyla aslında Tatvan ve Bitlis'i birlikte düşündüğümüzde 150 bin nüfusu bir şehrin ortasında diye düşünebiliriz üniversitemizi. Ulaşım anlamında hiçbir problemimiz yok. Tatvan'dan ya da Bitlis'ten ana kampüsümüze geliş gidişler 10-15 dakika içerisinde rahatlıkla yapılabiliyor. Bu noktada iyi bir konumdayız. Hatta kış şartlarında çok fazla kar alan bir yer burası. Hem Bitlis hem özellikle Rahva bölgesi, üniversitenin olduğu bölge. Fakat ana yol üzerinde olduğumuz için de hiç ulaşım problemi yaşamıyoruz.
Ulaşım şey olmuyor.
Hatta geçen sene Urfa'da, Gaziantep'te okullar, üniversiteler tatil edildiğinde bizim öğrencilerimizden de neden tatil etmiyorsunuz diye talepler gelmişti. Ama yol açık olunca biz mesela tatil yapmadık. Ana yol kenarındayız. Bu anlamda kışın dahi hiçbir problem yaşamıyoruz.
Böyle küçük bir dezavantajı var. Fazla <laughs> tatil yapılmıyor.
Evet, doğrudur.
<laughs>
Kış için bunu söyleyebiliriz.
Evet.
Evet.
Kampüs içinde çocuklar neler yapıyor yani?
Kampüs içerisinde bizim öğrencilerin tabii eğitim öğretim dışında zaman geçirecekleri alanlar var. Bizim spor sahalarımız var. Futbol sahaları, kapalı spor sahaları, fitness salonlarımız var. Yine tenis kortlarımız var. Önemli alanlar. Burada vakit geçirebilirler. Yine öğrencilerimizin vakit geçireceği işte kafeteryalar, diğer alanlar, ihtiyaçlarını karşılayabilecekleri alanları var. Bir önemli bir spor alanımız da kayak tesisi. Üniversite içerisinde 2 yıl önce kurduğumuz bir kayak tesisimiz var. Öğrencilerimiz kış aylarında buradan istifade edebiliyor. Biz burada bazı etkinlikler de yapıyoruz. Festival.
Kayak tesisi var üniversitenin.
Evet, üniversitenin kampüs içerisinde bir kayak tesisimiz var.
Çok mu iyi? Patenlerini alıp gelsin çocuklar o zaman.
Alıp gelebilirler.
<laughs>
Orada rahatlıkla öğrenebilirler. Pistimiz eğitim amaçlı uygun bir pistimiz var. Dolayısıyla burada hem öğrencilerimiz hem Bitlisli hemşerilerimiz buradan istifade ediyor. Biz bazı kurslar da sürekli eğitim merkezi üzerinden düzenliyoruz. Festivaller düzenledik. Bu sene depremden dolayı bazı şeyleri biz yapmadık, yapamadık.
Hepimiz öyle olduk ya, bütün Türkiye.
Hepimiz tabii birçok etkinliği biz iptal ettik. Bu da onlardan biriydi ama önceki sene çok güzel faaliyetlerimiz oldu. İnşallah bu önümüzdeki senede olacak. Burası yine hani kış mevsiminde de diğer alanlara ilaveten böyle bir alanımız da var.
Siz de yapıyorsunuz mu öğrencilerle beraber kayak?
Ben de burada öğrendim.
<laughs> Öyle mi?
Bilmiyordum. Geçen sene burada ben de kaymayı ilk defa burada öğrendim.
Çok güzel.
Çok kısa bir sürede öğrenilebilir. Yeter ki merakları olsun, niyetleri olsun. Bunun dışında aslında öğrencilerimiz için kütüphanelerimiz zengin. Merkezde büyük bir kütüphanemiz var. 65 binden fazla kitabımız ve 24 saat kesintiye uğramayan hızlı internetimiz var.
Açık.
Tabii kütüphanemiz de 12 saat 12'ye kadar açmayı planlıyoruz. Genelde o saate kadar hani kışın biraz daha erken kapatıyoruz.
Belki sınav zamanları biraz daha uzatılır bu süre.
Sınav dönemlerinde evet biraz daha fazla açık kalıyor. Bu sene şu anda 24 saat açık kalsın diye bir okuma salonu da yapıyoruz. Ders çalışmak için interneti olan bir salon da şu anda inşallah Eylül ayına yetiştireceğiz onu da.
O çok iyi.
Tabii yine öğrencilerimizin özellikle mühendislikte, fen bilimlerindeki öğrencilerimiz için, MYO'lardaki yine fen ya da teknik bilimler için çok önemli laboratuvar alanlarımız var. Hani üniversitenin genç olması, yeni olması böyle avantajları da var. Yeni cihazlar, yeni laboratuvarlarla öğrencilerimiz buradan da istifade edebiliyorlar. Tabii aslında hani burayı öğrenciler için bu kampüs içinden bahsettik.
Peki.
Biraz şehrin aslında,
Ben aslında biraz şeyi soracaktım. Üniversitenizin sanayiyle işbirliği, STK'larla işbirliği, ya dışarıyı üniversiteye nasıl bağlıyorsunuz veya üniversite dışarıya ne kadar açık?
evet üniversitemiz sanayiyle, STK'larla, diğer kurum kuruluşlarla sürekli bir irtibat halinde. Ben doğrusu bunu önemsiyorum. Aslında hani vizyon olarak biz öğrencileri merkeze alan bir vizyonumuz var. Aynı zamanda şehri üniversiteyle irtibatlandıran mutlaka olması gereken bir şey. Çünkü üniversitelerin biliyorsunuz birçok gayesi var, birçok amacı var.
Kesinlikle öyle.
İşte temel amaçlarından bir iki tanesi eğitim öğretim faaliyetini sürdürmek. Dolayısıyla eğitimli insan yetiştirmek, aynı zamanda bilim üretmek, bunun yanında da bulunduğu yeri aslında kalkındırmak.
Evet.
Yani bulunduğu şehri geliştirmek. Onun için özellikle yeni kurulan üniversiteler, hani her ile üniversite kurulması aslında projesi bana göre çok anlamlı. Bunu Bitlis'te yaşıyoruz, görüyoruz. Bitlis Eren Üniversitesi bu anlamda bir lokomotif görevini görüyor. Tabii üniversite geliştikçe, büyüdükçe bu daha da etkisini artırıyor.
Yani hep şey yapıyorlar Sayın Rektörüm, işte üniversite açıyorsunuz, işte kırsal bölgeye falan diye eleştiriyorlar veya işte hocasını şey yapmıyorsunuz ama onlar zamanla toparlanacak şeyler. Asıl orada bulunan sanayi, kamu kurumları veya sivil toplum örgütlerini dönüştürüyor üniversite, değil mi?
Kesinlikle. Yani öyle söylendiği gibi de kalmıyor. Çünkü her şeyin bir süreci var. Siz ilk kurduğunuzda her üniversite için, her kurum için tabii nerede kurarsanız kurun, başlangıçta ise sıfırdan başlıyorsunuz.
Ama her yer öyledir, iş yeri de öyledir. Tabii,
Bu bir süreç gerektiriyor. Yani 15-16 yıllık bir üniversiteyiz şu anda. Bakın 12 bin öğrenciden bahsediyoruz. 1000 personelden bahsediyoruz.
Evet.
6 fakülteden bahsediyoruz. Şu an tıp fakültesinden artık bahsediyoruz. Ve şehre yaptığı etkilerden bahsediyoruz. Bu çok önemli. Yani siz şu anda mesela 2007'de kurulmasaydı bugün aynı şeyi söyleyeceklerdi.
Tabii.
Olur mu Bitlis'e her ile üniversite olur mu? Her yere üniversite olur mu?
Şimdi ne kadar faydası oldu?
Ama şu anda hiç kimse bunu diyemez.
Kaç bin öğrenci mezun oldu?
Çünkü şu anda farklı bir noktaya geldi ve şu anda ciddi bir şekilde Bitlis'i şehri dönüştürüyor ve şehre katkı sağlıyor.
Görüyorlar.
Her anlamda sanayide, işte STK'larla yine birçok alanda biz aslında irtibatlıyız. Ve olabildiğince üniversite şehir, üniversite sanayi işbirliğini biz zaten önemsiyoruz. Üniversite STK işbirliğini önemsiyoruz ve bu noktada bizim neredeyse bütün alanlarla bizim irtibatımız var. Onlarla bir takım projelerimiz var, ortaklıklarımız var. Böyle olunca aslında hani üniversite şehre nasıl etki eder? Ancak böyle olunca etki edersiniz üniversite olarak. Bizim üniversite sanayi işbirliği anlamında da bazı projelerimiz var. Mesela biz teknoloji merkezini kurduk. Kısa adı TEKMER olarak ifade edilen. Geçen sene kurduk. Yeni bir merkez orası. Orada şu anda bizim çalışan birkaç öğrencimiz, özellikle yazılım alanında, mühendislik alanında bazı öğrencilerimiz orada kendi düşüncesini, kendi fikrini burada ticarileştirebiliyor projesini.
Lisans öğrencisi bunlar değil mi?
Lisans son sınıf ve yüksek lisans. Özellikle lisans son sınıf öğrencilerinden başlıyoruz ve yüksek lisans öğrencilerimiz var. Yine şehirde üniversiteli olmayıp genç, diğer gençler de buradan istifade edebiliyor.
Çok güzel.
Yine biz aslında OSB Meslek Yüksekokulu kurarken yine bu amaçla biz sanayi, bütün sanayicilerle bir araya geldik. Çalıştaylar yaptık ve aslında biraz da onların talepleriyle ortaya çıkan bir meslek yüksekokulu. Bunu aslında hem YÖK Başkanımız hem Cumhurbaşkanımızın da çok önemsediği bir akademik birim. OSB Meslek Yüksekokullar Türkiye'de giderek yaygınlaştı. Bu Bitlis için de önemli.
Çok önemli. Aslında Batı modelidir bu değil mi?
Evet.
Orta şey ne denir ona? Teknik eleman.
Ara eleman, teknik eleman yetiştiriyor ve ihtiyaç da var.
Ara eleman.
Yani sadece Bitlis'e aslında bizim yetiştirdiğimiz öğrenciler öncelikle belki Bitlis'e ama Türkiye'nin farklı yerlerinde ihtiyacı karşılayacak şekilde yetişecekler.
Kesinlikle.
Bu bizim için önemli. Sanayi anlamında, sanayi için bizim aslında onların isteğiyle böyle bir okulumuz da ortaya çıktı ve bu sene 2 bölüm açıldı. Seneye 4-5 bölüme çıkarmayı planlıyoruz. Özellikle Bitlis Tekstil'de çok iyi bir noktaya geldi. Şu anda 10.000 civarında bir istihdam var ve bu giderek genişliyor. Şu anda yeni fabrikalar da, iplik fabrikaları da kurulmaya başladı.
Tekstil.
<clears throat> Dolayısıyla biz <clears throat> hani bunlarla mutlaka irtibat halinde olmamız gerekiyordu. Bu anlamda sanayiyle sürekli ortak projeler üzerinde biz çalışıyoruz. Yine bizim sürekli eğitim merkezimiz üzerinde de aslında yine sanayicilerimizin istediği bazı kurslar oldu. Özellikle Tekstil Sanayicileri Birliği, onlar bir protokol biz imzaladık. Bu protokole göre de şu anda devam eden bir kursumuz var ya da kurslarımız var.
Burada 6 ya da 8 hafta kurs alan ve sertifika alan adaylar fabrikalara gidiyor. İş garantili. Yani bu belgeyle giden, üniversite bu belgeyi alan herkesi fabrikalar işe alıyor. Böyle iş garantili bir kursumuz var. Özellikle tescilcilerle birlikte yaptığımız bir çalışma, bu da devam ediyor şu anda.
Çok önemli bunlar. Peki Sayın Rektörüm, şimdi yavaş yavaş sona doğru geliyoruz. Yurt ve yemek durumunu soracağım. Barınma imkanı ve yemek durumu nasıl öğrencilerimizin? Bir de kulüplerimiz aktif mi?
Evet, ben önce bir yurtlardan isterseniz bahsedeyim.
Buyurun.
Bizim 4000 civarında KYK devlet yurdumuz var kapasite olarak.
Yani üçte birini öğrencilerin yurtlarda barındırabiliyorsunuz.
Tabii tabii. Aslında çok iyi durumdayız.
Çok önemli.
Özellikle kız yurtlarımız biraz kapasite daha fazla kız yurtlarımızda. Tabii biz bunu önceliyoruz. Özellikle önceliği kızlarımıza veriyoruz. Erkek yurtlarımız da var. Onlar için de yine çok iyi yurtlarımız var. İyi şartlarda yurtlarımız var. Bunun yanında yine KYK ile anlaşmalı özel yurtlar da var. Hani burada kalamayan, yer bulamayan oraya gidiyor. O da olmazsa Bitlis'in hemen üniversitenin yakın çevresinde, Bitlis merkezde, Tatvan'da, az önce ulaşımdan bahsettim, uzak değil. Yani 10-15 dakikada rahatlıkla öğrenciler gelebiliyor. Ya da hemen yürüyerek, yürüme mesafesinde çok ciddi konut alanları oluştu üniversite çevresinde ve orada öğrencilerimiz çok ekonomik bir şekilde uygun fiyata ev bulabiliyorlar.
Barınabiliyorlar.
Yani şu anda Türkiye'de birçok şehirde, bazı şehirlerde diyelim, kiralar yüksek ama bizde çok yüksek değil. Öğrencinin ekonomisine, bütçesine uygun evler bizde var. Dolayısıyla öğrencilerimiz eğer yurt bulamazsa rahatlıkla buralarda ev bulabilirler. Yani 2 kişi, 3 kişi rahatlıkla bir araya gelip,
Yani o büyük şehirlerin sanal enflasyonu, yapay enflasyonu Bitlis'te daha organik.
evet,
Yani koşullarla, gerçek koşullarla bağlantılı bir yaşam standardı var.
doğrudur. Yani daha rahat bir şehir aslında. Hem güvenli, daha rahat, daha ekonomik. Hatta bizim yabancı uyruklu öğrencilerimiz çoğu işte evlerde kalıyor. Bir ara onlarla bir toplantı yaptık. Neden Bitlis'e, mesela bir tane Afrika'dan gelen bir öğrencimize neden Bitlis'i tercih ettiniz? Bitlis sizin için ne ifade ediyor? İlk söylediği şey çok ekonomik bir şehir. Yani bu onlar da fark etmiş. Dolayısıyla öğrencilerimiz bu anlamda problem yaşamazlar. Yani ev eğer yurt yetmezse de rahatlıkla daha aynı, neredeyse aynı fiyata ev bulabiliyorlar. Aynı fiyata gelecek şekilde. Tabii bizim yurtlarımız da Ahmet Hocam eskisi gibi değil. Daha konforlu, daha cazip, çok daha uygun, fiyatları çok uygun.
Kesinlikle. KYK çok iyi yurtlar yaptı.
Yani günde yemek yardımı 60 lira veriliyor. Bakın tabii kesinlikle.
Devlet sübvanse ediyor birçok şeyi öğrencilerde.
Ondan sonra zannedersem Bir 275 belki fiyatlar değişti mi bilmiyorum ama
Bu yıl artırmayacağız dedi KYK.
artırılmayacaksa bakın böyle bir fiyata siz kalıyorsunuz. Yemek her gün 60 liralık bir yemek yardımı var. Üniversitede yemekler işte 6-7 lira. Yani aslında çok ekonomik. Yani bu dönemde aslında bazen de bizim zamanımızda bu kadar rahat imkanlar yoktu. Bizim zamanımızda keşke şartlar bu kadar kolay olsun diyoruz. Yani bazen bunu öğrencilerle bazen paylaşıyoruz. Özellikle Bitlis özelinde de baktığımızda bizim ilçeler dahil yurt noktasında kızlarla ilgili herhangi bir problemimiz yok. Erkek öğrencilerimiz için de
Ekonomik açıdan da gayet uygun diyorsunuz Bitlis şartları.
evet.
Peki Sayın Rektörüm, artık son dakikalarımız, şu iki şeyle kapatalım isterseniz. Kulüp faaliyetleriniz, Erasmus imkanlarınız ve öğrencilere son sözleriniz, neler söylemek istersiniz?
Evet, kulüplerden biraz bahsedeyim. Bizim şu anda 40 civarında kulübümüz var. Kulüpler tabii öğrenciler onların kendi istedikleri alanlarla ilgili ortaya çıkan kulüplerdir. Her bir kulübün bir danışman hocası var. Ve birçok faaliyeti biz kulüpler üzerinden yaptırıyoruz. Öğrencilerimizin istedikleri tüm faaliyetleri ilgili daire başkanlığından da destek vererek ve bütün kulüplere belli bir meblağda her dönem başına biz bir meblağ da ayırıyoruz ve adil bir şekilde hepsine bu imkanı veriyoruz.
Peki yurt dışı olanakları, Erasmus gidip gelen öğrencileriniz?
Erasmus programımız evet, diğer tüm üniversitelerde olduğu gibi bizde de bu hareketlilik devam ediyor. Hem öğrenci hareketliliği hem öğretim üyesi hem personel hareketliliği ve birçok hiç kontenjanlar fazlasıyla bizden talepler olduğu için biz kullanıyoruz. Hani bu oldukça önemli bir alan. Tabii başlangıçta bir belli bir seviyede bir dil isteniyor, bir eleme yapılıyor. Ondan sonra bu aşamaları geçen bütün öğrencilerimizi biz yurt dışına gönderiyoruz. Yurt dışından gelenleri işte ağırlıyoruz.
Peki Sayın Rektörüm, çok teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık, ayaklarınıza sağlık. Bitlis'ten kalkıp buralara teşrif ettiniz. Başka programlarda inşallah güzel üniversitemizi, eğitim kurumumuzu yakından benim programımda tanımaya devam etmek isteriz. Bir başka programda görüşmek üzere diyelim şimdilik.
İnşallah.
Çok sağ olun.
İnşallah. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok sağ olun Sayın Rektörüm.
Sağ olun.
Değerli izleyicimiz, bugün de programımızın sonuna geldik. Bir başka programda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.